Selam dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusunun sonunda beklenen an geldi dostlarım. Discord sunucumuzu an itibariyle açtık. Discord sunucumuza girince buradan kayıt ol menüsünden sizi kayıt yapacağız. Yetkililer zaten sizi kayıt yapacak. İlk gelen iki kişiye de moderatörlük yetkisi vereceğim. Moderatörler kayıtla alakalı işlemleri yapabilecek. Yani gelen kişileri kaydedebilecek. Burada ses teyit vesaire vesaire, bunları hepsini buraya ekledim. Bu ses teyit sadece 18 yaş üstü olanlar için. Yani 18 yaş altı olanlar ses teyite gerek yok. AFK odası var, müzik odaları falan, ses sohbet gibi odalar var. Bir de eğlence menüsü var. Burada banka eğlencesi, kelime türet, say sayma, tuttu tutmadı, itiraf gibi. Dostlarım ondan sonra sohbet var. Botla sohbet etme var. Tasarım paylaşım, link paylaşım. Link paylaşım dostlarım, size bir güzel bir haberim daha var. Discord sunucumuza gelenler için artık linkleri ben buradan reklamsız olarak paylaşacağım. Hani normalde kanalda da paylaşacağım ama linkleri buraya gelirseniz direkt linkini vereceğim, yani reklamsız olarak istediğiniz gibi girip indirebiliyorsunuz yani. Sorun yok. Burada da tasarım paylaşımı. Hani dostlarım, burada siz kendi tasarımlarınız olsun veya benim yaptığım kendi tasarımlarım olsun, burada paylaşabilirsiniz. Ayrıca link paylaşımda kendi linklerinizi siz de paylaşabilirsiniz ama reklamsız olsun kesinlikle. Burada sohbet odaları var. Ondan sonra burada önemli yerler var, kurallar. Örneğin kurallar şöyle yazdım dostlarım. Gördüğünüz gibi şöyle bir de desen çizim yaptık. Bu arada bu deseni ben yaptım. Normalde bir videodan aldım bunu ama bunu ben kendim çizdim. Çünkü bulamadım internette bunu. Başka ne kaldı? Roller hakkında var dostlarım. Rollerimiz bu şekilde. Gördüğünüz gibi güzel roller. Daha geliştireceğiz rol sistemini ama şu anlık bunlar gayet yeterli roller. Dediğim gibi rollerin ayrıca nasıl alınacağıyla ilgili buraya açıklamada yazdım. Biraz geç oldu bu sunucu yapmak çünkü dostlarım hem sunucu ayarlarını yapmak olsun hem bot ayarlarını yapmak olsun bayağı uğraştırdı. Hala da eksik var yani, tamamen tamamlanmış değil. Şimdi dostlarım bakın, daha şurada eksikler var. Mesela sunucuya giriş yaptığımızda burada hareketli resim ve Sunucu banner olsun. Daha yapılmadı ama onlar da zamanla yapılacaktır. Bu arada eksikleri varsa bu sunucunun kesinlikle bana bildiriniz ki biz o eksikleri giderelim. Ayrıca dostlarım şuradan da rol alabiliyorsunuz. Mesela kadın erkekseniz erkek rolü, kadınsanız kadın rolü gibi böyle roller alabiliyorsunuz. Kendi otomatik veriyor zaten rolü. Başka ne kaldı? Başka bir şey kalmadı dostlarım. İnşallah sizlerle beraber bu sunucuyu büyütürüz. Şimdiden hayırlı olsun.